Satranç Oyunları kanalından herkese merhaba. Harika bir oyunla karşınızdayım. Beyazlarda Gustav Richard Niemann, siyahlarda ise Joseph Henry Blackburne. Bu ikili 4 kere karşı karşıya geldiler. İkisini Niemann kazandı, birini Blackburne, bir maçta berabere kaldı. Hazırsanız oyuna başlayalım. Niemann oyuna E4 hamlesiyle başlıyor. Blackburne ise E5 ile yanıt veriyor. F4, Şah gambiti, E alır F4, at F3. Blackburne G5 ile fazla olan piyonunu korudu. Fil C4, fil G7, D4. Piyon fedasının amacı ideal E4 D4 merkez piyon yapısını kurmaktı. Ayrıca F dikeyi de açıldı. D6, filin çaprazını açtı. Kısa rok, H6. Blackburne piyonlarını bağladı. G3. Siyahlar alırsa H alır G3 ile beyazlar F dikeyini açmış olacak. Ya da siyahlar beklerse G alır F4. Siyahlar G alır F4 ile yanıt verirse 1 alır F4. Beyazlar vermiş olduğu piyonu üstün bir şekilde geri alır. Blackburne oyuna G4 hamlesiyle devam ediyor. Atı istedi. Burada en doğru devam yolu at H4'tü. At E1, F3. Blackburne F dikeyini kapalı tutmayı başardı. Ayrıca buradaki piyonlar rakip şahı baskı altına aldı. Beyazlar C3 ile D4 piyonunu destekledi. At D7, at A3, at B6. Fili istedi. Tabii ki de bu etkili filden vazgeçilmeyecek. Fil B3, Vezir E7, C3 ile D4 piyonu desteklenmişti. At D3. Vezirin D4 piyonuna bakışları engellendi ama C3 piyonu D4 piyonunu koruyor. Bu sayede fil alır D4 yapılamıyor. Fil D7. Blackburne vezir kanadını gelişti. İleride uzun rok yapıp rakip şaha saldırabilir. Ters kanada atılan roklarda rakip şahın olduğu yerden piyon sürüşleriyle rakip şaha saldırıyoruz. Blackburne'ün piyonları da rakip şaha çok yakın. Bu yüzden saldırısı çok hızlı gelebilir. At F4, H5. Şahın yeri belli. Siyahlar hızlıca saldırıyor. Vezir D3, H4.
Beyazlar hızlı bir tehdit oluşturamadığı için siyahların rok atmak için acele etmesine gerek yok. Örneğin beyazlar E5 ile merkez açmaya çalışırsa o zaman siyahlar uzun rokla oyuna devam edebilir. At B5, at alır C7, şah kale çatal atıp kaleyi kazanmak istiyor. Ve Blackburne bunu önemsemeden H alır G3 ile oyuna devam ediyor. Burada at alır C7 iyi olmaz. Şah D8. Beyazlar atı kaybeder. At alır A8 yapılırsa kale alır H2. Devamında vezir H4 mat tehditleriyle gelecek. H alır G3'ten sonra beyazlar oyunu H alır G3 ile devam ediyor. C6. At C7'ye izin verdi. At C7 şah. Şah D8. Atı istedi. At alır A8. Blackburne kalesini feda etti. Ve sakince at F6 ile oyuna devam ediyor. Kalesini feda ettikten sonra atı geri almadı bile. At alır B6. At alır E4. Kalesini atını bıraktı. Şimdi de filini bırakıyor. At alır D7. At alır G3. Beyazlar burada boş bir hamle yaparsa örneğin A3. Fil alır D4 şah. C alır D4. 8 hamlede mata gidiyor. Vezir alır D4. Bu konumda 5 hamlede mat var. Kale H1 şah. Şah F2. Kale H2 şah. Şah alır G3 gelirse vezir H4 mat var. Şah G1. At E2 şah. At alır E2 yapılırsa ilk önce kale G2 şah. Şah H1'den sonra vezir H4 mat. Şah alır H2 yapılırsa vezir H4 şah. At H3. Vezir alır H3'te oyun mat olur. At alır G3'ten sonra beyazlar oyuna at E6 şahla devam ediyor.
Vezirle alınırsa siyahlar veziri kaybedecek. Bu yüzden F alır E6. Beyazlar D dikeyini kapatmış oldu. Vezir G6 ve Blackburne'den harika bir kale fedası geliyor. Kale H1 beklediğinizi biliyorum. Ama şaşıracaksınız. Kale H2. Beyazlar şah alır H2 ile devam ederse iki hamlede mat var. Vezir H4 şah. Şah G1. At E2 ile oyun mat olur. Kale H2'den sonra Niemann oyuna kale alır F3 ile devam ediyor. G alır F3. Şah alır H2. Şimdi fedayı kabul etti. Vezir H4 şah. Şah G1. Vezir H1 şah. Şah F2. Vezir G2 şah. Şah E1 giderse vezir E2 ile oyun mat olur. Şah E3. At F1 şah. Şah F4. Vezir alır G6. Blackburne veziri kazandı. Şah alır F3. At H2 şah. Şah F2. Şah alır D7. Siyahlar çok üstün kaldı. Beyazlar biraz daha devam ediyor. Fil F4. Vezir F5. Fili açmaz aldı. Şah G3. Vezir G4 şah. Şah alır H2. Vezir alır F4 şahtan sonra beyazlar oyunu terk ediyor. Blackburne'ün bu oyunla ilgili çok güzel bir notu var. İtiraf etmek gerekirse C6 oynadığımda bu kadar ileriyi görmemiştim. Fakat hiçbir şey denenmeden başarıya ulaşamaz. Sadece satranç tahtasında değil, hayatta da geçerli olabilecek güzel bir söz. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.